Şöyle, halk e, enflasyondan inanılmaz muzdarip.
Evet.
Bir kere söyleyeyim, yani enflasyon rakamları e, açıklanıyor ama e, bence açıklananın çok üzerinde enflasyon oranları var şu anda.
Zamlar.
Zamlar bu milletin belini büküyor. Bunlar gerçek. Bunları görmemezlikten gelemeyiz. Bunları konuşmamız gerekiyor. Bunları yok sayamayız. Bir şey yok saydığınızda o problem ortadan kalkmıyor.
TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla tüketici enflasyonu yüzde altmış bir, üretici enflasyonu yüzde yüz on beş. Kuzeyimizde savaş var. İşgale uğrayan Ukrayna'da enflasyon yüzde on virgül yedi, işgal eden Rusya'da enflasyon yüzde dokuz virgül iki. Savaş Ukrayna'da, ambargolar Rusya'da ama üç haneli enflasyon, kıtlıklar ve şeker kotaları Türkiye'de.